Kadın olmak zor. Fakat kadın ölmek kolay. iki bin on altıdan bugüne üç bin dört yüz altmış altı kadın, iki bin yirmi dördün başından bugüne ise üç yüz on bir kadın cinayete kurban gitti. Yemeğe tuz koymadığı, ayrılmak istediği, reddettiği, hatta hiç tanımadığı biri tarafından sokak ortasında öldürülen kadınlarımız var. Biz bu son olsun dedikçe Aleynalarımız, Özgecanlarımız, İkballerimiz, Ayşenurlarımız, Cerenlerimiz aramızdan ayrılmak zorunda bırakıldı. Peki her gün güvensizlik ve korku içinde yaşayan kadınlarımız kendilerini Çanakkale'de güvende hissediyorlar mı? Son zamanlarda gündeme gelen kadın cinayetlerinden sonra Çanakkale kadınlar için güvenli bir yer mi?
Evet, bizim Çanakkale'miz, ben aşağı yukarı yetmiş senedir Çanakkale'yim. Ee, bugüne kadar çok az hadise olmuştur. Bilemedim bir yahut iki ilçelerinde bir herhalde zannedersem, bir de merkezde oldu. Emniyetliydi. Daha doğrusu bugüne kadar böyle bir şey yoktu. Ama yeni yeni gasplar da başladı, kadın cinayetleri de başladı. Yani toplum değişiyor artık yani. Ee, olumlu yönde değil, olumsuz yönde değişiyor. Buna bir dur demek lazım. Dur demeden imkanı yok yani. Bunu da devletten başkası dur diyemez. Şahıslar eğitim seviyeleri yüksek olursa belki ki yapanların bir kısmı da yüksek üniversite mezunu insanlar da var işlerinde. Onun için yani Çanakkale bence şu anda Türkiye'nin en iyi şehri. Kadın cinayetleri ve kadınların yaşayabileceği en iyi yer. Akşam olduğum saat on, on bir, on iki, bir gibi bir bayan tek başına çıkıp kordonda dolaşabilir. Kimse gidip de rahatsız etmez ki etmiyordu zaten. Son duyduğumuz olaylarda da duymadık ama yani e, en güvenli, en yaşanacak yer yani bence.
Evet, büyük şehirlere oranla daha güvenli.
Tabii tabii. Büyük şehirlerde oranla çok daha güvenli. Ya zaten burası oldum olası ufak şehirdir. Burada biz eskiden e, ortaokul, liseyi ben burada okudum. Anladın mı? Herkes sokağa çıktığı zaman birbirini tanırdı. Yani bu derdik ki mesela seni yahut da bu bizim Ahmet'in kızı derdik. Şimdi tabii kalabalıklaştığı için değişti. Üniversiteler geldi, biraz daha değişti yani. Onun için.
Evet, öğrenci nüfusu daha fazla normal olarak.
Evet. Onun için. Ama şart yani. Üniversitede şarttı. İyi oldu yani.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz biz.
Kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Çanakkale içinde.
Evet.
Evet, hissediyorum. Ben zaten Çanakkale'liyim. Eee, bence bir çok yeri de gezdim ama gerçekten eee, bir kadın olarak güvenli olduğunu düşünüyorum. Eee, tabii ufak tefek hadiseler olabilir ama yani burada öyle çok yo eee, yo çok fazla bir olay olduğunu Görmüyoruz yani. Gayet gayet iyi.
Yani büyük şehirlere oranla daha az.
Tabii, tabii, tabii daha az. Sonra burada sivil toplum örgütlerinin de güzel çalışmaları var. Kadınlar ve çocuk gençler üzerine. Onların da etkisi var. E tabii belediyenin de büyük katkıları var bu konuda. Ee, mesela ben Çağdaş Yaşam'da çalıştım uzun süre. Yani Çanakkale bence güzel, medeni, e, sosyal aktiviteleri çok olan, e, hanımların da gayet e, çalışabileceği yerlerin çok olduğu bir kent olarak görüyorum.
Ee, kendinizi Çanakkale'de güvende hissediyor musunuz?
Çanakkale aslında çok güvenli bir bölge. Yıllar öncesi daha da güvenliydik diyebilirim. Şimdi saat on iki bir arası yaşıtımız veya e, gençlerde çok fazla güvende olduğunu sanmıyorum. Çünkü son zamanlarda bu gelişen, herkesin şikayetçi, şikayetçi olduğu konular, e, saldırılar, ya her türlü olumsuzluk var şimdi bu devirde diyeceğim artık. Çünkü bizim zamanımızda böyle bir şeyler hiç yoktu. Olsa da az olan bir şeylerdi ama şimdi herkes o kadar rahat, o kadar e, sorumsuz ki gençler. Sorumlu olan sıkıntıda, sorumsuz olan zaten adaletin geldiği noktayı görüyorsunuz. Burada tutup suçluyu orada salıvermesi tamamen güvende olmadığımızı gösterir. Onun için biraz daha tedirgin dışarıya çıkabiliyoruz.
E, suçları caydırıcı bir etki olmadığından dolayı.
Olmadığından dolayı tabii. Eskiden böyle miydi? Alır içeriye, suçunu, suçsuzluğunu kanıtladıktan sonra salarlardı. Şimdi öyle bir şey yok. Suçlu vuruyor, kırıyor, kesiyor ama içeriye alınıyor, oradan karakoldan daha dönüyor. Sadece karakol.
Evet, onun rahatlığıyla.
İşte bu bizi çok tedirgin eden bir durum. Halkı da tedirgin eden durum bu. Zaten adalete güvensizlik de buradan kaynaklandı.
Büyük şehirlere oranla Çanakkale daha güvenli.
Çanakkale tabii büyük şehirleri artık televizyonlarda da izlediğimiz kadarıyla görüyorsunuz. Her gün bir facia anlatılıyor. Çanakkale'de bu o kadar sık değil. Çok ender olan bir şey. Hani yine Çanakkale'yi çok seviyoruz. Daha da onlara göre daha güvendeyiz. Öyle diyebilirim.
Evet. Çanakkale'de kendini güvende hissediyor musun?
Hayır, hissetmiyorum.
Peki neden?
Çünkü e, Çanakkale'nin erkekleri birazcık açlar desem daha yerinde olacak. Çünkü saat birde bile burada dışarı çıktığınızda size laf atıyorlar. E, arabayla önünüzü kesiyorlar. E, bir mekanda olduğunuzda direkt yanınıza gelip size laf atmaya çalışıyorlar. Çünkü bir kız onlara göre saat e, on on birde olsa dışarıda bir arkadaşı otursa gidip rahatsız etme gereği duyuyorlar.
Bu çok sinir bozucu. Ee, güvende hissetmiyorum yani. Şuradan şuraya yürüyecek şeyim yok. Cesaretim yok açıkçası. Ee, arabayla laf mı atacaklar, arkamdan mı gelecekler? Yani her şeyi yapabilecek kapasitedeler. O yüzden aynen hep bir korku.
Hep bir korku, hep bir güvensizlik.
Sürekli.
Maalesef. Ee, peki büyük şehirlere oranla daha mı az yoksa yine aynı mıdır Çanakkale'de de?
Bence aynı.
Aynı mı?
Aynı. Öyle düşünüyorum ben. Çünkü daha önce de yaşadım bunu birkaç kere.
Anladım.
Ee, o yüzden fazlası dışarı çıkmamaya çalışıyorum.
Hı hı.
İşte böyle gündüzleri bir iki arkadaşımla. Onun dışında pek dışarıda dolaşmıyorum.
Yani yine biz kendimizi geri çekiyoruz.
Aynen. Çantamda biber gazım var sürekli zaten. <laughs> Yani bunu taşıma gereği duyuyorsam bir sıkıntı vardır.
Ya bunun nedeni de caydırıcı bir e, önlem alınmıyor olması.
Aynen öyle. Yani bu cesareti bulabiliyorlar çünkü bunun bir e, şeyi yok.
Ya ben yaparım yine yaptığımla kalır algısı.
Aynen, aynen. Laf atıyorlar. E, sen sesini çıkarmıyorsun, hızlı hızlı yürüyorsun. Bu sefer dönüp dolaşıp daha çok geçmeye başlıyorlar. Yine sesini çıkarmıyorsun, naz yapıyor diyorlar. Yani ne denebilir ki?
Yani rahatsız oluyor kavramları yok.
Aynen naz yapıyor. <laughs> Gel gezelim, arabam var, motorum var, param var, içelim, bilmem ne yapalım. Böyle yani.
Maalesef.
Sanki onların hayatları var, onlar gezecek, onlar tozacak. Böyle yani.
Çanakkale sizce güvenli bir yer mi?
Ya bence biraz daha güvenli bir yer çünkü burada çok göçmen falan sayısı biraz daha az. Yerli halkı daha fazla, bir de öğrenciler dolayısıyla daha bence daha güvenli bir yer. Ama tabii ki her kadın için de sıkıntı olabilecek bir yer yani. Çünkü ülke belli, yer belli. O yüzden bilmiyorum. <laughs>
Yani suçları caydıracak bir şey olmadığından dolayı.
Hı hı. Yani suçları caydıracak bir şey yok. Bir de İstanbul Sözleşmesi'nin de kaldırılmasından dolayı da kaynaklanıyor bence. Bilmiyorum, <laughs> Allah kolaylık versin erkeğe de kadına da yani bence.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerine göklere yükselmeye layıksın. Kadınlarımızın, çocuklarımızın, hayvanlarımızın özgürce yaşadığı, şiddete uğramadığı, katledilmediği güzel bir yarına.